Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi yeni bir videoya başlayacağız. Mehmet kardeşimin kaskı var. 3 tane kask deneyeceğiz de benden rica etti dener misin diye. Bakın ben de kendime güvenmiyorum ama kendisi bana güveniyor. Şimdi ilk suralardan deneyeceğiz. Memo hata oluştu diyor. Memo. Le?
Efendim efendim.
Hata oluştu diyor.
Basamadın kardeşim, <laughs> basamadın.
Ama kasklar gitmiyor ki.
Kask gitmiyor, şeyler gidiyor.
Ha tamam o zaman.
Yanındaki zımbırtılar.
Tamam şimdi oldu. Bu kask artı kaçtı? Heh.
Artı altı Soru.
Şimdi bak, şimdi şamanı sana nasıl geçiriyorum iyi izle. Püh, o da geçmedi.
Yani Allah.
Evet arkadaşlar, yine antika simya denemesi yapacağız. Bu sefer 10x'i deneyeceğiz. Zaten bir önceki videoda da söylemiştim. Bundan sonra hepsini 39 levelde açacağım. Çünkü 120'de hiç şansım yok. Hepsi sürekli yakıyor. Hemen önceden ben başlayayım. Şunların hepsini mata atayım geleyim. Arkadaşlar bundakileri yine bunda basmak istiyorum. Bu sefer 39 çok yaktı. Bilmiyorum neden öyle yaptı da. Şimdi bunu hemen basalım. Arkadaşlar hepsini efsaneviye attım. Şurada iki tane mine antika kaldı sanırım. Şunları attık mı? Bunları da yaktı. Yapacak bir şey yok. 64 taneden 20 tane çıktı. Bence kötü ama şimdi belki böyle güzel bir şeyler gelirse kurtarabiliriz. Şunları da atalım. Yaktı. İşte atmalık. Bu da atmalık. Bu da atmalık. Bu da atmalık. Bunu da attık. 12'den zarar ettiğini tahmin etmemiştim.
Baya kötü oldu. 6 tane var. Bakalım şunları da yine bir atalım. Verdiler. Geçen sefer de böyle gelmişti ya. Bu sefer olmayacak gibi. Bak arkadaş, ikisi de aynı Efsun. Bari bu tertemize geçsin. 4 videodur hiç tertemize geçiremedim. Bari bu geçsin de hani içimde kalmasın. Vallahi geçti. Tüh, bir tane daha Efsun gelseydin ya ne olacaktı? Bakalım. Vallahi alacağım ben bunları, daha basacağım ya. Gideyim bir 10 tane daha 10x alıp geleyim ben. Arkadaşlar 16 tane daha aldım. Daha önce de 64 tane almıştım. Düz 80'e tamamlayalım biz bunu. Bakalım 80 taneden ne sonuç elde edeceğiz. Hemen şunları atayım ben. Yine oyundan attı. Devam edelim. Arkadaşlar bununla basacağım. 39'dan hayır yok bize. Ya şöyle aslanım benim. İyi bari şunları vereyim. Aldım arkadaşlar onları. Devam edelim. Şansa bak arkadaş. Arkadaşlar hesapladım şaka gibi. 80 tane 10x almıştık. 70M'den 56 won para yapıyor. Ve şu an benim elimde sadece 27 wonluk bir simya var. Yani ben aşağı yukarı 29-30 won kadar bir <laughs> zarara girdim. Bilmiyorum yani, bu da bir ilk oldu bize de. Neyse bundan sonra bakacağız ya, yapacak bir şey yok. Zaten bundan sonra şu beta itemlerimi topladım. Bunlardan basarım büyük ihtimalle bir 40-50 tane kadar artı 4 yapacağım. Bunlara lonca demircisinde basacağım. Zaten bundan sonra belki bir safir de basabilirim. Ondan sonra simya basmaya biraz ara vereceğim. Bir ticaret videosu yapacağım. Bakayım, bir dahaki videoda görüşmek üzere.